Herkese yeniden merhabalar, ben Selda. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. E, beni artık tanıyorsunuz. Ben bu kanalda çeyiz alışverişi videolarımı paylaşıyorum. Sizler çok güzel yorumlar alıyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Yani size faydalı şeyler paylaşıyor olmak beni gerçekten motive ediyor. E, bu konuda da ben aslında sırayla gitmek istiyordum. E, yani belirlediğim bir sıra vardı çeyiz alışverişinde. Ama çok fazla bana IKEA çeyiz alışverişi videosu çekmemi isteyen insanlar oldu. Onları kırmamak adına ve ürünlerin stokta bittiğinde bulunmadığını bildiğim için bu videoyu çekmek istedim. Yani bu video diğer videolar gibi böyle masa kombinlerinden oluşan bir video olmayacak. Baştan belirteyim. Çünkü aldığım ürünler daha çok böyle mutfak araç gereç ürünleri. Ee, onları göstereceğim. IKEA alışverişinde dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim bir video olacak. Ee, tekrardan her videoda söylediğim gibi şunu da belirteyim. Benim çeyiz alışverişim bitti aslında. E, o yüzden sizlere gösterip bunları kaldırıyorum. E, şu an düğün alışverişi, yani düğüne dair şeyler alıyorum ya da ev alışverişleri yapmaya başlayacağım, işte ev eşyası. E, ve kendi böyle tarzımla ilgili, kombinlerimle ilgili, kullandığım işte bakım ürünlerimle ilgili şeyleri paylaştığım bir Instagram sayfam var. E, bu konularda da merakınız varsa ya da düğün sürecindeyseniz beni buradaki Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Hem güncel aldığım şeyleri, indirimleri vesaire kaçırmamış olursunuz. Orada çünkü böyle aldığım ürünleri ve daha önce aldığım ürünlerin indirim haberlerinden bahsediyorum. Bunları da söyledikten sonra şöyle hemen videoyu çekmeye başlayacağım sizin için. Ben Ikea'dan e, gidip kendim IKEA mağazasından böyle iki çanta çeyiz alışverişi yaptım. Çantadaki ürünlerimi masaya böyle yerleştireceğim. Tek tek çıkarıp size göstermem zor olacağı için. Ve sizlere teker teker göstereceğim. Umarım faydalı bir video olur. Gerçekten beğenirsiniz ve bu tarz videolarımı seviyorsanız, yani çeyiz alışverişlerimi, tarzımı beğeniyorsanız e, kanalıma abone olmayı da unutmayın diyerek hemen geçiyorum. Paketlerdeki ürünlerimi çıkardım. Masaya hepsini dizdim. Şimdi size teker teker göstereceğim. İlk olarak ben IKEA alışverişimi gidip mağazadan yaptım arkadaşlar. E, yakınızda IKEA varsa gidip mağazadan yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü ürünleri görmeniz daha iyi olacaktır sizin için. Ben hepsini görerek ve ihtiyacım olan şeyleri almaya çalıştım. <laughs> İşte buralarda kusura bakmayın, yine ara ara gelecek. Demiştim. <laughs> Yine geldi. E, o öyle takılsın kendi kendine, biz birlikte şimdi başlayalım. Benim kardeşim İstanbul'da yaşadığı için ben gittim. Ikea'nın bayağı büyük bir Ikea'ydı. Mağazasından hepsini tek tek aldım. E, size de tavsiyem, Ikea'ya gidecekseniz kesinlikle gitmeden bir liste çıkarın. Çok büyük, yani her şey farklı yerlerde. Bulması biraz zor olabiliyor. Ben önce bir liste hazırlamıştım kendime. Ne alacağım, işte neler alabilirim tarzında. O listeden e, bulabildiğim şeyleri aldım. Bir de stok bulmak da çok zor. Hani mağazada da zor. Ama ben sizin için bu aldığım ürünlerin hepsini linklerini aşağıya bırakıyor olacağım.
E, Mişa da bizi dinleyecek. Kızım ya sen niye bu kadar meraklısın? E, şimdi ilk olarak şununla başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten ben bunu çok beğeniyordum. Yani herkese görüyorsunuzdur. Bu vazo bayağı meşhur, Ikea'nın en e, meşhur vazolarından biri. Özellikle mutfak masalarına falan koyuyorlar. İlk videomda göstermiştim. Hasır e, Amerikan servisinin üstünde falan. Mutfak masasında bile çok şık duran bir vazo. Böyle bir vazosunu aldım. Daha sonra şöyle üçlü bir nihalesini aldım. Bunlar böyle mantar, üç taneler. Böyle bir nihalesinden aldım. Bir de aynı nihale tarzında yani mantar şöyle şeyler var. Bardak altlıkları var. Bundan ben şöyle üçer tane, yani iki iki var içinde, altı tane almış oldum. Değil mi Mişacığım? Mişa'ya o gittiğimde hiçbir şey almamıştım. Şu an çok üzgün. Şöyle tuzluğu var ikili. Tel bir tuzluk bu. Şöyle yakından göstereyim. Gümüş renginde. Ee, bunu da böyle günlük kullanmaya falan ya da işte yaptığım masalara göre koyarım diye düşündüm. Aslında gold tuzluklarım var ama bunu da almak istedim. Ee, sonra şöyle bir bu şey kaşıklık aslında, hatta kepçelik. Kepçelik aldım. Şöyle çıkarayım. Demir. Gümüş renginde. İşte yemek yaparken falan tezgaha koyarım. Kaşık etmesin diye tezgah düşündüm. Şöyle mandallarından aldım. Bu mandallar işte şey poşet kilitleme mandalları diye geçiyor. Özellikle işte kalan işte cips falan öyle şeyleri kapatabiliyorsunuz. Bu süngeri <laughs> gerçekten niye aldın diyeceksiniz ama e, orada ben alışveriş yaparken çok fazla çeyiz alışverişi yapan vardı. Böyle nişanlısıyla gelmişler, eşiyle, işte ailelerle falan. İnanılmaz derecede bu bez ve birazdan hatta şimdi göstereyim, şu bezi alıyorlardı. Alanlar falan vardı. Orada şey diyorlardı. İşte bunları kullandıktan sonra hiçbir işte bulaşık süngeri almıyorum, hiçbir <laughs> kurulama bezi almıyorum falan. Ben de gaza geldim. Dedim alayım, demek ki iyi bir şey. Bir denerim. Güzelse sizlere zaten söylerim. Şöyle e, tekli satılıyordu bunlar. Bunlardan iki tane böyle kurulama bezinden aldım. Şöyle havlular aldım. <laughs> Havluları da böyle şeye koydum bu arada. Kaşıklık, bunu biraz daha detaylı göstereyim. Şöyle havlularından aldım. Şu şekilde. Böyle el kurulama havluları bunlar. Hemen mutfakta elimizin altında olan, her evde olan havlulardan. Ee, şöyle bezlerden aldım yine. Bunlar kurulama bezi ve fiyatları çok uygundu. Bundan dört tane almışım. İşte bu kurulama bezi ve havlu. Bu daha böyle küçük el bezi gibi. Bunlar falan da bulaşık yıkıyorlar sanırım. Tam bilmiyorum. Böyle bir sürü bez aldım. Annem diyor ki hani hiçbir yerde bez yok muydu? Gittin o kadar bez mi aldın kızım diyor. Herkes alınca dedim ki herhalde <laughs> almam gerekiyor. Zaten benim çeyize yaptığım en büyük hatam neydi biliyor musunuz? Çoğu şeyi alırken. Herkes bir şey alınca, özellikle bu takip ettiğim sayfalar falan vardı. Ya sürekli bunu alın bunu alın falan paylaşım yapıyorlar. Herkes bir şey alınca ben şey moduna girdim. Ya benim bunum eksik, bunu almak zorundayım. Halbuki kullanmayacağım bir şey ama aldım yani. Yapmayın bunu gerçekten. Ha benim bu gösterdiklerim de kesinlikle ihtiyacınız yoksa almayın. Boşa para vermeyin. Ben size bunları alın diye göstermiyorum. Ben kendim aldım, deneyimledim. E, memnun kalırsam kaldım derim, kalmasam kalmadım derim. Bunu sakın merak etmeyin.
E, o şeye çok düştüm yani hataya. Böyle herkes bir şey alınca ya ben de almak zorundayım dedim ve aldığım çok şeyim oldu. Yapmayın bunu. İhtiyacınız olan, evinizde gerçekten kullanmak istediğiniz şeylere para verin. Yoksa gereksiz o kadar çok şey alıyorsunuz ki yani ben yaptım bunu, yapmayın. Eve girdikten sonra bunu daha çok anlayacağım bence, çünkü hani şu an kullanmıyorum, evde değilim, böyle gösteriyorum falan size. Evde bana fazlalık olacak şeyler aldığımı düşünüyorum. İlerleyen videolarda gösteririm. Böyle yine havlular var. Dörtlüydü bu. Bu rengi, rengi falan çok hoşuma gitti benim. Bunları özellikle böyle asabilirsiniz işte mutfak e, ocağın üstüne falan. Çok güzel, hemen kullanabileceğiniz dört tane böyle. Dört, dördü de çizgili böyle bir havlu aldım yine. Bunlardan zarar geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü sürekli mutfakta böyle bezler falan kirleniyor, ıslanıyor falan. Bunlardan pişman değilim. Şöyle mutfak gereçleri aldım. Zaten bu videoda fark ettiyseniz öyle masa duruşu falan olmayacak. Ufak tefekten, mutfak gereçlerinden oluşan bir alışveriş. Şöyle bir sürü mutfak gereci aldım bu yüzden. Şöyle tek tek göstereyim şimdi size. Böyle makaslar aldım. Ben evde de kullanıyorum bu makasları. Özellikle yufka falan keserken çok kolaylık oluyor ya da işte böyle maydanoz falan bile doğrayabiliyorsunuz bunlarla. Bunlar mutfak makası. üç taneler. Şöyle yan göstereyim, sığmıyorlar ekrana. O yüzden böyle bir şey alabilirsiniz. Gerekli bir şey. Şöyle bir süzgeç aldım. Bunun büyüğünü de aldım. Birazdan göstereceğim. Şöyle bir de e, şey yeşil çay falan demlemek için böyle içine yeşil çay koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz, demliyorsunuz. Böyle bir süzgeç daha aldım. Şu gerçekten çok önemli bir şey. Hayat kurtaran çok meşhur bir şey. Bunu e, hiçbir şey almayacaksınız Ikea'dan bunu alın. Niye? Bu şimdi şey sarımsak e, doğramayı, ezmeyi hiç kimse sevmiyor. Bundan eminim. E, sarımsağı direkt kabuklu koyduğunuzda böyle kapattığınızda kabuğunu içinde bırakıp eziyor. Öyle bir şey. Çok da ağır bir sarımsak ezici. Yani bundan umutluyum. Çünkü biz evde annemle o kadar çok sarımsak ezici e, aldık ki, denedik ki. Ben de dedim bir tane alayım, en iyisi olsun. Bir daha bir daha bir sürü almayayım. E, her tarzını böyle ezenleri denedik. İşte ne bileyim tekrar şöyle rendeleyen tarzını denedik. Hiçbirinden memnun kalmadım. Keşke bunu aslında denesem bir annemle. Hatta anneme de alabilirim. İşe yarıyor mu yaramıyor mu bunu Instagram'dan size paylaşayım. Denerken göstereyim hatta size ilerleyen videolarda. Böyle yani sarımsak ezicinden en çok <laughs> böyle mutlu olduğum. Yani gerçekten böyle sarımsak ezici aldığım ama bu kadar mutlu olacağımı hiç hayal bile edemezdim. Ama kendi evinize aldığınız şeyler olunca insan böyle ne kadar ilgilenmese bile böyle ufacık şeyden mutlu olabiliyor. Yani ben kendim öyleyim. Hani kendi evime kendim kullanacağım bir şey alırken e, mesela eskiden hatırlıyorum anneme böyle ev alışverişinde eve bir şey alırken annem de benim gibi çok zor karar verir, zor seçerdi. Ya al gidelim işte bu kadar niye abartıyorsun? İşte bir sarımsak ezeceği sonuçta çok abartıyorsun, al gidelim falan yapıyordum. Şu an çok özür <laughs> dilerim ondan. E, çünkü gerçekten kendi kullanınca böyle kolaylaştıran hayatını şeyler almak istiyorsun ve e, sürekli alınca da insan yıpranıyor. Kendin çalışıp kendin paranla bir şeyleri alınca gerçekten çok kıymetli oluyor. Yani şu an benim için aldığım bu sarımsak ezeceği, bu süzgeç çok kıymetli yani gerçekten Bilmiyorum, e, bir şeyler kolay almak her zaman kötü bence. Yani böyle çalışıp emek verip her ay bir şeyinizi alın. Gerçekten böyle gidip hemen e, şey yapmayın ya, herkes bir şeyleri alıyor, her şeyleri var. İnsanların e, bazı şeyleri nasıl aldığını böyle e, dışarıdan görünmediği gibi olduğunu bilin. Sakın böyle düşüncelere girmeyin ya onun her şeyi var benim niye yok falan. Zamanla o kadar güzel her şeyiniz oluyor ki biraz sabretmeniz ve şükretmeniz çok önemli bir şey. Böyle ara ara da sohbet ediyorum ama umarım sizi sıkmıyorumdur. Yine böyle bir soyacak aldım. Böyle havuç falan soyabileceğiniz, şöyle göstereyim böyle. Bunlar da mutfak hayat kolaylaştıran şeyler dediğim gibi. Ikea'nın bu yönü gerçekten güzel. E, keşke herkesin şehrinde olsa. Benim yok mesela. Ben ta İstanbul'a gidip aldım. Bunları ben uçakta şeyle getirdim. Valizle getirdim ve kırılan sadece bir şey oldu, göstereceğim onu da. Bir de bunları aldım. Bu böyle ikili, şöyle göstereyim. İki tane var içinde, şey çırpıcı. Ee, bununla mesela işte şu yumurta çırpıyorsunuz şu kısmıyla. Bu çok güzel. Gerçekten evde de anneme de aldım, kullanıyoruz. Diğeri de normal bildiğimiz çırpma, işte ayran falan. Şu da yine patates soyacağı. Ben en çok evde de yaptığım işlerden biri, annem en çok bana yaptırdığı patates soyma işlemi. Ben o yüzden buna çok önem veriyorum. Bunu bir deneyeceğim ama bunun evde kullandığımız daha iyi olanı var. Çok memnunum. Onu da alacağım. Ama bunu da böyle elimin altında olsun diye o gün oradayken alayım dedim. Şöyle bir silikon spatula aldım. Aslında bunun birçok böyle şey yumurtaların üstüne sürülen tarzlarından falan da vardı ya, o tükenmişti. Ben sadece bunu alabildim. E, bunu da çok e, alıyorlardı, çok övüyorlardı. O yüzden aldım açıkçası. Yani böyle aldığım şeyler de oldu. Sanmayın ki ben her şeyi çok iyi biliyorum. İşte her aldığım iyi, gidip almayın yani. Ben de aldım ama yani belki de iyi değil. Onu belirteyim. Şöyle bir kaşıklık aldım. Bunu özellikle tezgah falan ya da böyle dolap için koyarım diye düşündüm. Günlük kaşıklarımı falan koymaya. Altına şöyle de şeyinden aldım. Ee, böyle altlığından su falan damladığında en azından leke yapmaz diye düşündüm. Gümüş renginde bu da. Lavabo temizleme şeyinden aldım. Altı böyle silikon yapışıyor lavaboya. Şöyle <laughs> elime de yapışıyordu bir ara. Yapışıyor. E bunu gerçekten çok seviyorlar. Kullananlar falan övüyor. Ben her şeyin böyle kullanıcı yorumlarına çok önem veririm alırken. Yani kullanmadığım bir şey olduğu için alıyorsun, en azından yorumlara dikkat edin böyle şeyleri alırken. Bir de böyle bir süzgeç aldım. Bu da evde çok kullanılan bir şeylerden. E, bunun dediğim gibi böyle küçüğünü büyüğünü böyle süzgeçleri bayağı var Ikea'nın. Özellikle şu süzgeci en çok hayat kurtaran süzgeçlerinden biri. Şöyle büyük bir süzgeç böyle açılıyor. Açıldığında bunu lavabonun içine yerleştiriyorsunuz bu şekilde. Yani tutmuyorsunuz, el yakma olayı falan yok. Bence çok güzel bir şey, hayat kurtaran bir şey.
Dediğim gibi biliyorsunuz benim bir süzgecim daha var. Hem de gold. <laughs> Yani gold süzgeç aldığıma gerçekten inanamıyorum ama çok gaza geliyordum ya. İlk başlarda var ya çok etkileniyordum. Hani kızlar öyle bir alıyor ki yani sanki burada yemek pişmez, o evde böyle hiçbir şey yapılmaz gibi hissediyorsunuz. Bunu yaşayacaksınız. Yani ben ne kadar söylesem de yaşamadan beni anlayamazsınız. Ve şu an ben atarken de diyorsunuz ya benim bunum eksik falan diyorsunuz ama ben bunları çok yavaş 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 aldım. Tekrar belirteyim. Öyle yani ama bakıyordum sonra sonra anlıyorsunuz o bu böyle paylaşım yapan onlara da bak saygı duyuyorum. Çünkü o insanların evleri sabit bir yerde, sabit bir şehirdeler ve evleri çok büyük. Yani gerçekten evli, evleri gelen gidenleri çok fazla. Belki de memleketlerindeler. Ben şimdi atanma olayımız var. Sürekli farklı şehire gideceğiz. Kim gelecek, kim gelmeyecek, nasıl taşıyacağım bunları. Hani bunları hiç düşünmüyordum o zaman. Hani sanki onlar ne diyorsa alınmak zorunda hissediyordum. Öyle değil. Lütfen bu tekrardan uyarayım size. Kendinizi üzersiniz bu konuda. Şöyle bir de mutfak şey mutfakta kullanmak için bulaşık yıkama şeyi aldım, fırçası. Gerçekten çok sevdim. Şuraya böyle deterjan koyuyorsunuz. Hani ne kadar kullanışlı olur bilemem. Ama mesela süngere deterjan çok fazla koyuyorsunuz ama köpürmüyor falan ya. Hem israf hem de e, bu eğer işe yararsa çok mantıklı bir şey. Deterjanı üstüne koyuyorsunuz. Böyle üstüne bastığınızda deterjan fırçanın ucuna geliyor. Böyle bulaşığınızı yıkıyorsunuz. Yani bu zamanda yeni gelin olmak böyle bir şey. Gerçekten çok kolaylaştı her şey. Yani her şeyde bir kolaylık çıktı. Hem ben e, biraz aslında yeni çıkan e, böyle kolaylık sağlayan ürünleri benimseyemiyorum. Kullanırken hoşuma gitmiyor. Hep böyle eski yöntemler olur ya böyle e, villada ya da mopla silmek yere yere yatıp böyle silenler. Aslında o kafalarda bir insanım. Ama böyle yeni gelin olunca bunlara heveslenmeye başladım. Şöyle bir peçetelik aldım. Bunun aslında karesi var. Bildiğim için bunu aldım. E, buna göre de peçeteler aldım. E, onu ilerlerde gösteririm inşallah. Bunu özellikle masanın üstüne şu hasır Amerikan servisleri almıştım bu şekilde. Orijinal hasır. Bunlardan altı tane aldım. Hepsi <laughs> şu an burada şöyle bayağı bir sürü. E, bunlarla biraz önce bahsettiğim gibi şöyle vazonuzu yemek masasının direkt üstünde. İşte içinde bir yapay çiçeğiniz. Bunun da işte tezgahınıza falan peçetenizi koyarsınız. Böyle bir kombin, hani hoş bir görüntü yaratabilirsiniz. Böyle uyumlu şeyleri ben çok seviyorum. Hani e, marka konusunda her şeyim aynı olacak diye takıntılı değilim de şey de böyle e, aldığım ürünlerin renklerinin uyumlu olması çok e, önem verdiğim bir şey. Çünkü bilmiyorum, sırıttığını düşünüyorum. Her şey böyle rengarenk çok beğenmiyorum. Böyle bir şey aldım. Yani bunu hayatımda hiçbir yerde görmedim de kullanmadım da. Ama hoşuma gitti çünkü şöyle bu süzgeç. Şöyle altı bu şekilde. Un eliyor aslında. Yani un koyduğunuzda un eliyor. Ee, şöyle hoşuma gitti benim. Mesela pudra şekerini falan dökebilirsiniz elmalı tartların üstüne falan. Öyle kullanırım belki. Belki de kullanmam yani. Ee, dediğim gibi böyle alan insanların yorumlarına ve orada yani çok fazla alışveriş yapan insan vardı. Onlar bakıyordum ne alıyor. Demek ki ha, bu kardeşim böyle artık o kadar yoruldu ki.
Biz gittiğimizde dört beş saat oradaydık. Bir de ben ne kadar liste yapsam da ürünler nerede bilmiyorum. Ee, bazısı stokta yok. Daha farklı bir şeyler görüyorum. Hep böyle inceliyorum. Bir yandan video çektim zaten. Instagram'a atmıştım. Hepsinin fiyatlarını gösterdiğim bir Reels çektim. Onu da oradan bakabilirsiniz. Şuraya hesabımı tekrar bırakayım. Ee, bir yandan video çekiyorum falan. Yaklaşık dört beş saat oradaydık. Yemek falan da yedik gitmişken. De şimdi bu konuda Allah'tan hani böyle sıkıldım gidelim. Çünkü erkekler böyle şeylere gelemez biliyorsunuz. Öyle bir çocuk değil. Sağ olsun çok da bana yardımcı oldu. O da biraz e, evine yeni bir şeyler almak istediği için o da biraz inceledi falan benimle birlikte. E, ben zaten bu süreçte bütün her şeyi kendim aldım aslına bakarsanız. Nişanlımla böyle çıkıp hadi gidelim şunu alalım diyemedik. E, o konuda çok üzgünüm çünkü nişanlım e, görevde, hiç yanımda olamıyor. O yüzden e, o konuda biraz üzgünüm. Yine de o da e, uzakta olmasına rağmen çok destek oldu. Yani ben aldığım hiçbir şeyi kendim, aa ben bunu beğendim alıyorum tarzında almadım. Onu da e, size de belirteyim. Bence alırken nişanlınıza, eşinize de sorun. Çünkü o da kullanacak. Sonuçta bu ev bir tek sizin değil. O mesela şeylere çok şaşırıyordu. Gold aldığım şeylere. Sen de ya bize kim gelecek? Kraliyet ailesinde miyiz biz falan diyordu. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor ev eşyalarında. Hani böyle çok şeyde falan beğenme. Koltuklarda falan böyle e, yatak odasına falan değil de böyle küçük detaylarda gold da güzel duruyor. Çok konuştum değil mi ben bu videoda? Ee, özledim sizi diyelim. Yani konuşmayı seviyorum sizlerle. Bir de böyle Amerikan servis aldım. Bunlar böyle dikdörtgen olanlarından. Şöyle birini açayım hemen sizin için. Bunu iki tane aldım. Ben zaten diyorum ya böyle kendim beğendiğim şeyleri alt alta almıyorum. Çünkü çok fazla böyle Amerikan servisi nereye koyacaksınız? Ya da çok fazla böyle fincan nereye koyacaksınız? Yani benim koyabileceğim bir yer yok. Daha ev bile belli değil. Belki de bunları bile koyabileceğim bir yerim olmayacak. O yüzden böyle nişanlımla bana kahvaltıda kullanabileceğimiz dikdörtgen bir Amerikan servis aldım. Bunun fiyatı da çok uygundu. Bu güzel de yani böyle bambu gibi tahtadan orijinal duruyor. Almanızı tavsiye ederim. Şu kaldı göstermediklerimden. Şöyle bir bulaşık meti aldım. Kurulama meti. Şöyle yakından göstereyim. Direkt mesela belki bulaşıklık koyabileceğiniz bir alanınız olmayacak. Hani evinizde, mutfağınızda ya da bulaşıklığın altına da koyabiliyorsunuz. Böyle bir met, kurulama meti diye geçiyor. Bulaşıklarınızı üstüne diziyorsunuz. Bundan çok alıyorlardı. Felaket alıyorlardı. Yani ne yapıyorlar diyordum ben yani. Şoka giriyordum. Belki ileride ben de keşke alsaydım derim yani. E, gittiğinizde bazı şeyleri birkaç tane alın siz de. Şöyle bir kesme tahtası var. Bu da çok alınanlardan da. İkili bu. İki rengi var şöyle. Yeşil ve antrasit rengi de. E, bu da böyle plastik gibi hemen mesela çizildi, e, kesildi falan. Kullan at, kullan at. Aslında mantıklı. Bunu da çok alıyorlardı. Yani bazı şeyleri alırken bunlar alıp satıyorum falan diye düşündüm. Aslında olabilir ya da böyle işte hani kendi şehirlerinde arkadaşlarına falan da alıyor olabilirler. Ama e, bunu kim kullanıyorsa kullanıcı yorumlarında hep böyle birkaç tane yedek aldım tarzında paylaşımlar yapıyorlardı. Bilginiz olsun. Bunlar bu şekilde olan ürünlerdi.
Evet, kırılan ürünümü göstermeye <laughs> geldim. Sadece bu kırıldı ya. Çok üzgünüm. Onun da bir tanesi kırıldı. Böyle dört tane baharatlık aldım. Bunlar böyle üstten şöyle açayım. Şu şekilde iki taraftan açılıyorlar. Göstereyim. Şurası daha böyle küçük delikli. Burası tamamen. Siyah renginde cam, yani hoşuma gitti böyle günlük kullanmaya falan ya da pikniğe falan gittiğimizde direkt alır götürürüm diye düşündüm. Bundan bir tane daha alırım. Belki bunu on ikiye de tamamlarım. Emin değilim ama güzel, yani kullanışlı bir şey. Bir tanesi bavulumdan kırılmış uçakta gelirken. Böyle bir şey var. Normalde ben e, hiç böyle ürünler almadığım için dışlarına gittiğimde kıyafet falan alırdım. Hiç valizim kırılacak mı? Ay valizim kaybolacak mı diye hiç düşünmüyordum. Bu e, tatil, yani bu İstanbul dönüşünde o kadar çok tedirgindim ki böyle valizi bekliyorum. Şimdi herkesin valizi böyle düzenli bir şekilde geliyor. Böyle gayet normal. Benimkiler takla ata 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 ya o kadar üzüldüm ki. Dedim her şeyim kırıldı. Göze çöp batar derler ya, öyle gerçekten, ama bir tane bir şey kırılmış çok şükür, o da nazar boncuğu olsun yani. <clears throat> Belki kargodan alsam hepsi kırılırdı diye düşündüm ama zaten cam çok bir şey almadım. Bir tek bu vazoyu ve onları almıştım. Yani bunun kırılmasını bekliyordum. Bu kırılmamış. Bu kırılsa daha çok üzülürdüm açıkçası. E, iki alışverişim bu kadar. Yani ben bunları aldım. Yani daha almak istediğim şeyler vardı ama stok yoktu. Açıklamalar kısmında size benim yaptığım iki alışverişim ve ilerleyen zamanlarda alacağım, almak istediğim. E, çünkü Instagram'dan da göstermiştim. İleride evime bunu alabilirim, şunu alabilirim dediğim. Hani şu an siz evdeyseniz ihtiyacınız olabileceğini düşündüğüm şeyleri liste yaptım ben. Açıklamalar kısmına girerseniz orada benim listelerim, aldığım ürünlerin linkleri hepsi orada mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. En azından size de kolaylık olur. E, bu şekilde benim IKEA alışverişim, IKEA maceram buydu yani anlayacağınız. E, sizin de umarım e, gitme şansınız olur ve mağazadan kendiniz görüp evinize uyacak, evinizde kullanacağınız şeyler alırsınız. Yani kullanmayacağınız hiçbir şey almayın. Yani bu çeyiz konusunda size verebileceğim en iyi tavsiye bu. Ya da böyle ailenizi falan yıpratmayın. Bunu alacağım, benim bunu almam gerek falan. E, gerek yok. İnşallah hepiniz bir gün atanır ya da bir yerde çalışır ve her şey kendi paranızla istediğiniz gibi alırsınız. En güzeli bu. Çünkü ne kadar yakınlarınızla destek olsa da insanın kendi parasıyla aldığı şeyler daha kıymetli ve daha e, mutlu ediyor. Yani başkası alırken belki böyle çekinirsiniz söylemeye, ben şunu istiyorum diyemezsiniz ama kendi paranızı alınca böyle hiç acımıyorsunuz verdiğiniz fiyatlara. Mesela benim aldığım ürünlere bakıp bazen ya bunlara bu kadar para niye veriyorsun diyenler oluyor ama yani kendim alıyorum, evime alıyorum. En azından hani şey kafasında değilim ben. Evlendiğimde kocam alsın ya da yani o da yani saygı duyarım. Öyle de düşünen insanlar olabilir ama ben hani ikimizin evi diye düşündüğüm için ben de hani alırken iyisini alayım. O da hani alırken önem versin. Bu benim için çok önemli. Çok şükür bu konuda hiç e, sorun yaşamadım. Nişanlımın ailesiyle de benim ailemden yana da. Yani bunlar biraz e, nasıl diyeyim, evlilik falan ortak işler. E, karşıya siz ne verirseniz karşıdan da size o gelir.
E, ben böyle düşünüyorum. Biraz e, düşünce yapım bu. Sizin de böyle düşünmenizi, olumlu düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü hani bana mesajlar atıyorsunuz. Bana bu yapılmadı, benim bunum olmadı falan. Çok üzülüyorum. Hani elimde olsa hepinize yardım etmek isterim ama e, bunlara takılmayın. Gerçekten bunlar kırılacak, dökülecek şeyler. Önemli olan mutlu olmak. Yani bunları aldıktan sonra bir evde mutlu bir şekilde kullanabilmek. Bunları düşünün, bunları hayal edin. Bir de bazı şeyleriniz eksik olsun. İleride böyle çabalayın. Eşinizle birlikte ya vay şunu alalım, diğer ay bunu alalım. Annemin bana her zaman dediği şey. Bazı şeylerin eksik olsun, her şeyin dört dörtlük olmasın. Ben ne kadar her şeyimi böyle e, <laughs> tamamlamaya çalışsam da, çünkü ben strese girdim. Şöyle yani alayım artık evlendiğimde hiçbir şeyim eksik olmasın ve artık çeyize bakmayayım diyorum. Ama bu bitecek bir şey değil aslında. Niye bu düşüncedeyim onu da bilmiyorum. Annemden de biliyorum. Bir evin hiçbir zaman eksiği bitmiyor. Yani biz yıllardır anneme ev böyle dizeriz. Yeni gelin evi deriz hatta bazen annemin evi için. Yani öyle ya, böyle düşünün gerçekten. İyi düşünün, her şeyiniz iyi olsun. Diyeceklerim bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, etkili ve yararlı şeylerden bahsetmişim. Sadece ben bunu aldım, siz de bunu alın tarzında videolar çekmek istemiyorum. Her zaman belirtiyorum. Size gerçekten faydalı şeyler. Hani bu kalacak bir şey. İleride de izleyecek, herkes izleyecek ve herkes izliyor. Hani böyle şey istemiyorum. Bunu alın, ben bunu aldım, şunu alın, şunu aldım. Yani böyle şekilde size diretmek istemiyorum. Bunu gönül rahatlığıyla tekrardan söyleyeyim. Yani aldım, memnun kaldım ve niye aldım dediğim şeyler bunlar. Umarım sizler de böyle alır, benim gibi düşünürsünüz. Bol sohbetli bir çeyiz videosunun daha sonuna geldik. Umarım sizi sıkmamışımdır ve gerçekten faydalı şeylerden bahsediyorumdur. Ee, gelecek videolarımı kaçırmak istemezseniz kanalıma abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu gösterdiğim her şey bir gün sizin de olur. İnşallah görüşmek üzere.